Aa, cebi sökülmüş. Ha, neyse sonra dikerim söküğü.
Koş. Koş.
Hadi. Tamam. Bulut! Hayır, bırakma!
Ne oldu?
Çemberde bir kağıt vardı, görmedin mi?
Hmm. Bu bir harita.
Harita mı?
Aa! Devran oğlum, boncuğu yıkayıver bugün.
Tamam baba.
Unutma ama bak, sinekler artmış, kendini kollayamaz o, hastalanmasın sonra.
Tabii, tabii sen merak etme, unutmam.
Üç adım sonra meşe ağacını geç.
Hmm, neresi acaba?
Ben de çok merak ediyorum.
Nereden başladığını bir keşfedebilsek.
Of, evet. İzini sürerdik o zaman.
Birine göstersek?
Ya çok gizli bir yerin haritasıysa?
Hmm, neresi gibi mesela?
Bilmiyorum. Her neresiyse bunu bulunca bizim gizli yerimiz olur. Kimseye söylemek yok. Söz mü?
Tamam, söz.
Maysa, bak bir harita bulduk.
Heh.
Acelem var Bulut.
Bakmayacak mısın?
Sonra bakarım.
Aa.
Hadi boncuk, inatlaşmayı bırak da kalk hadi. Hadi ama. Seni yıkamam gerek. E, kalkmıyor musun? Eh, sen bilirsin madem. Doğrusunu istersen benim de hiç canım istemiyor dereye gitmeyi. Eh, ne yapalım? Yarın artık.
<laughs> Hiçbir şey söylemedim. Nereye?
Aa! Boncuk, bakayım sana ne oldu? Devran seni yıkamadı mı yoksa?
Şimdi tam karşına çam ağacını al.
Yani şu tarafa döneceğiz.
Maysa,
Sizin ne işiniz var burada?
neden yaptın bunu?
Neyi?
Bizi kandırdın.
Ne zaman?
Ne oldu Bulut, söylesene.
Bu haritayı sen mi çizdin?
Hayır.
Gerçekten mi?
Bir kere benim haritaya ihtiyacım yok. Çünkü dedem bana karınca yuvalarına bakarak yönümü bulmayı öğretti. Heh.
Tamam, kızma.
Başlangıcı mı anlayamadık acaba?
Yeniden deneyelim.
Hadi.
Bu ilacı da içti mi bir şeyciği kalmaz.
Hayvanlarımızı temiz tutmamız gerek Devran. Asalak bir musallat oldu mu hastalıktan kurtulamazlar.
Haklısın baba. Bugünün işini yarına bırakmam bir daha. Koyunlara bulaşmaz değil mi?
Bulaşmaz, korkma.
Gene de sen git Bora'yla. Sürüyü ahıra öte taraftan getirin.
Dur, dur Bora.
Hı hı.
Bu taraftan götüreceğiz sürüyü.
Tamam. Çınar yoktu bugün, Bulut da. Bir yoruldum ki.
Onlar seninle değil miydi?
Değildi.
Maysa da yok. Hava kararıyor. Nerede bu çocuklar acaba?
Maysa ağacına gitmiştir. Bakayım mı?
İyi olur Bora. Ben de götürürüm sürüyü. Sen iyice yorulmuşsun bugün.
Şimdi tam karşına çam ağacını al.
Ha? Olamaz. Yine mi?
Nerede hata yapıyoruz?
Bence doğru yerden başlayamıyoruz.
Haklısın. Yoksa ne diyorsa yapıyoruz.
Belki de buranın haritasıdır.
Ama bu senin ağacın. Haritayı sen çizmediysen kim çizecek?
Yeniden deneyelim.
Zaten üç kere denedik.
Bu sefer yukarı düzlükten başlayalım. Belki de o böğürtlendir başlangıç.
Olabilir.
Yoruldum. Ben gelmeyeceğim.
Hadi Maysa, bak bu kez bulacağız.
Sıkıldım. Ben burada beklerim sizi.
Ha, harita? Yok. Ha, cebim delinmiş. Hı.
Neden gelmediler hala?
Maysa. Kızım. Uyan.
<gasps> Baba, Bulut'la Çınar gelmedi mi daha?
Gelmedi. Peki Bora abin de onlarla mı gitti?
Bilmem.
Nereye gittiklerini biliyor musun peki?
Onlar haritadaki yeri bulacaklardı.
Harita mı?
Bora!
Bulut!
Çınar!
Bulut! Bulut!
Bora!
Çınar!
Bulut!
Bora!